Merhaba, Nur Ağdelen ben. Şimdi nasıl ki bu süreçte kendinizle ilgili tanımadığınız yanlarınızla karşılaşıyorsunuz, belki en karanlık yanlarınızla, partnerinizin de hiç tanımadığınız yanlarıyla karşılaşabilirsiniz. Onunla duygusal olarak uzak veya fazla yakın düşmüş olabilirsiniz. Bireysel olarak herkesin mesafe ihtiyacı farklıdır. Değişir. Ama burada önemsenecek denge hep çiftlerin mesafeleri üzerinde düşünürken kullanılan o iki Venn şemasını hatırlamak belki. İki küme düşünün, A ve B kümelerini. Şimdi bunlar sürekli olarak yan yana ve birbirinden kopuk, uzak duruyorlarsa bu ilişkinin aslında hayatta kalmasını zorlaştırabilir bu uzun vadede devam ederse. Elbette bazen uzak kalmak iyidir ama bu sürekli olursa benim kastım. Bu iki küme üst üste ise, yani fazlasıyla yakınsa, iç içe geçmişse bu sefer de iki kişiden birinin bireysel olarak yokluğundan, diğer kişinin ruhsallığında eridiğinden söz edebiliriz belki. İlişki bu sefer hayatta kalır ama bunun ne kadar sürebileceği konusunda kuşku duyabiliriz. O zaman ilişkinin hayatta kalmasının makul yolu ne olabilir? İki kümenin de kesişim alanının olduğu, yani çiftlerin aslında hem birlikte olabildikleri o kesişim alanı o, birbirini anlatabildiği, birbirini dinleyebildiği ve gerçekten anlamaya çalıştığı. Eğer o an hemen olamasa bile tabii ki çatışmalar yaşayabilirsiniz ama önemli olan bunlar üzerine düşünmek, işte yıkıcı olduysanız eğer bunun üzerine düşünmek, hem kendinizin niçin böyle yaptığını düşünmek, hem karşı tarafla ilgili ne oldu, ne yaşadınız ki böyle bir tepki ortaya çıktı. Gerekirse telafi edici, onarıcı bir şey yapmak. Çünkü tabii ki yani herkesin zorlu anları olabilir. Yani birliktelikten söz ettik, birbirinizi anlamaya çalıştığınız ama aynı zamanda da o kesişim kümelerinde şey vardır ya, A'nın B'den farkı, B'nin A'dan farkı kısmı. İşte o kısım da sizin bireysel alanlarınızın olduğu, bunu kurabildiğiniz ve sürdürebildiğiniz yol.